Murat Yetkin, yirmi Eylül iki bin yirmi bir, Yetkin Report. C H P'nin Ortadoğu Projesi OBİT, biraz geliştirmek lazım. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimi kampanyasından bu yana dış politikada Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı OBİT projesini öne çıkarıyor. OBİT, C H P'nin ikinci yüzyıl hedefleri arasında da yer alıyor. Kılıçdaroğlu, iktidara gelmeleri durumunda bir yıl içinde OBİT projesini hayata geçireceklerini söylüyor. Bugüne kadar Kılıçdaroğlu çeşitli konuşmalarında bu oluşumun öncelikle Türkiye'nin doğu ve güney sınır komşularıyla yani Suriye, Irak ve İran'la işbirliğini hedeflediğini söyledi. Hatta bu proje sonrasında Orta Doğu'ya barış gelmekle kalmayıp dolar yağacağını da söyledi. OBİT konusunda kamuoyuna yansımış fazla ayrıntılı bilgi yok. Ancak beş Eylül'de üstelik projeyi tanıtma turu çerçevesinde ilk somut olarak beş Eylül'de bir C H P heyetinin Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin merkezi Erbil'e gitmesi dikkat çekti. Bu heyette yer alan Kılıçdaroğlu'nun dış politika danışmanı emekli Büyükelçi Ünal Çeviköz'ün yirmi Eylül'de C H P'nin OBİT projesinin gerekçelerini ve çerçevesini anlatan bir yazı yazması artık tartışmayı mümkün kılıyor. Teşkilat mı, girişim mi? Politik Yol sitesinde yer alan OBİT girişimi huzurlu bir Orta Doğu'nun güvencesidir başlıklı yazıda ilk göze çarpan projenin bir girişim olarak tanımlanması. Daha önce hem de savaşın en sıcak zamanlarında Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliğini yapmış olan Çeviköz, projenin niteliği konusunda şunları yazmış. OBİT'i bir savunma ya da güvenlik örgütü gibi düşünmek doğru olmaz. Bu girişim öncelikle bölgenin temel sorunları üzerinde bu sorunlardan doğrudan etkilenen dört ülkenin bir diyalog ve işbirliği süreci başlatmaları için elverişli bir platform sağlamayı amaçlamaktadır. İnsanın aklına o zaman neden oluşumun adının teşkilat yani örgüt olarak konduğu sorusu takılıyor. Çeviköz'ün meslektaşı, emekli Büyükelçi Hasan Göğüş geçenlerde T yirmi dört sitesinde OBİT üzerine şunları yazdı. İsmi Orta Doğu ile başlayan bir teşkilata İran'ı alıp İsrail, Ürdün ve Mısır'ı dışarıda bırakmak bölgede yeni ayrışmalar yaratılmak isteniyor endişesini doğurabilir. Bugün için Orta Doğu'nun en az ihtiyaç duyduğu yeni bölünmelerdir. Göğüş'ün müsaadesiyle buna Suudi Arabistan'ı da eklemek isterim. Çeviköz ise adeta Göğüş'e yanıt verir gibi OBİT'i bölgede herhangi bir ayrışma, bölünme, yeni duvarlar oluşturma ya da ötekileştirme girişimi gibi algılamak bu fikrin temel felsefesini özümseyememek anlamına gelecektir diyor ve ileride bölge dışı aktörlere, hatta Avrupa Birliği'ne de açık olacağını söylüyor. Doğrusu kulağa hoş geliyor ama son yirmi yıldır dünyanın en çok kan dökülen bölgesinden söz ediyoruz.
Kürtlere karşı mı, Kürtler üzerinden mi? Dünyada Orta Doğu denilince akla ilk gelen Arap-İsrail sorunudur ve buna İran dahildir. C H P'nin önerdiği bir komşuluk projesi olarak geliştirilmeye açık. Ancak mevcut haliyle ne Arap-İsrail sorununa ne İran-Suudi Arabistan ihtilafına yanıt verecek durumda. Zaten dört ülke diye başladığınızda ve akrabalarımız dediğinizde akla bu dört ülkede yaşayan üç halk geliyor. Türkler, Kürtler ve Araplar. İslam'ın iki büyük mezhebi, fraksiyonu Sünnilik ve Şiilikle Suriye ve Türkiye üzerinde Alevilik de ayrı boyut katıyor. Ancak C H P'nin Erbil ve Türkleri de ihmal etmemek için Kerkük heyetine Kürdistan Demokratik Partisi lideri Mesut Barzani söylemiş olmalı. Kürtler ne zaman Türkiye, Suriye, Irak ve İran ortak çıkarlardan konuşsalar akla Kürtler ve Kürt milliyetçi hareketleri geliyor. Neticede Barzani, Amerika, Türkiye ve İran'ın doğal olarak Irak'ın itirazına rağmen bağımsızlık referandumunu yapıp sonucunu cebine koymuş bir lider. Şu anda uygulayamıyor olması zaman meselesidir. OBİT komşuluk işbirliğini Kürtlere karşı mı yoksa Kürtleri işin içine katarak mı kurmaya çalışacak? İkincisi ise yenilik bu olur. C H P heyetinin Bağdat'ı ziyaret etmemiş olması, Bağdat'ı baştan irkilten bir sorun ama Çeviköz yazısı üzerine sohbetimizde bunu on Ekim'de yapılacak Irak seçimleriyle açıkladı. Bu açıklama Ankara'daki Irak Büyükelçiliğini tatmin ettiyse sorun yok. Çeviköz sırada İran ve Suriye ziyaretlerinin olduğunu söylüyor ama henüz tarih yok. Dış politikada tepkisellik. OBİT daha epey geliştirilmesi gereken mevcut haliyle kapsamlı bir Orta Doğu Barışı projesi gibi durmuyor. Ancak Türkiye'nin çok ihtiyaç duyduğu iyi komşuluk ve işbirliğine yanıt olabilir. Zaten ortaya atılış şekli ve zamanlaması Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Suriye siyasetinin aslında iki bin on altıdan itibaren ama görünür şekilde iki bin on sekizden itibaren siyasetinin değişmeye başladığı, Suriyeli göçmenlere toplumsal ve siyasi tepkilerin ortaya çıktığı bir döneme denk geliyor. Çeviköz'ün yazısında özellikle gerekçelendirme kısmındaki unsurların terörizm ve göç hareketleri gibi yeni boyutlar kazanan siyaset parametrelerini içermesi yabana atılmamalı. Proje Erdoğan'ın Suriye ve Orta Doğu siyasetine bir alternatif oluşturma çabasından kaynaklanıyor ama dediğimiz gibi ikna edici olması için daha üzerinde çalışılması, temel sorulara yanıtlar bulması gerekiyor. Kendine has bir diplomasi geleneği bulunan İranlıları, Rus diplomasisi destekli Suriyelileri sadece Erdoğan'ın yaptığı gibi yapmayacağız diyerek ikna etmek kolay olmayabilir. Yeni Irak yönetiminin ne yapacağını ise şu anda kestirmek güç. Aksi halde stratejik önem kazanması zor ama taktik olarak Erdoğan'ı özellikle de Kürt meselesinde sıkıştırma amacına hizmet edebilir. Murat Yetkin.